Hani dağları, yolları aşarsın da, gelir kıymık kadar bir engele takılırsın ya. Anlatamazsın bunu işte. Vakit geldi, haydi gidelim dersin, o başlayacak en güzel şen yuvana. Birkaç üzüm tanesiymiş hatıram, birkaç kelam fidesi. Rüzgar sert esiyormuş yüzümün sana bakan çizgilerinde. Biraz saçlarımmış beyaz ve masum, biraz gözlerim. Gözlerimde tutukluymuş ıstırap. Salıverdiğimde gözyaşlarımı, özgürlüğe kavuşuyormuş acılar. Sen şimdi uyuyorsun, uyu. Sevdi seni kör, dilsiz sevdi, kötürüm ve derbeder. Sen şimdi rüyadasın, ayakların yürüyor bir masalın gizli resimlerinde. Talihli bir kadına çay demliyorsun, buğusunda hindiba duyguları. Sen şimdi mevsimlere şiirler okuyarak çocuklara kalbini veriyorsun. Hani ben hayattaydım, çaresiz bakıyordum dağlarına, yollarına çaresiz, hayaline uzaktan bakıyordum. Hazırdım bir buluttan düşmeye, bir vadiden geçmeye. Sonsuzluğun çağrısıydı varlığın. Sen şimdi bir sarayda gururla açıyorsun pencerelerini. Kapılar özlüyor parmaklarını. Ben bir fotoğrafın sonbaharında kuşlara bakıyorum. Sen şimdi yüz yaşındasın. Ömrünün rüyaları geçiyor hayalinden. Ben geçiyorum yüreğimden, akıp gelen kitap dolusu şiirlerimle. Kırışan dudaklarında yanık bir tebessüm, dalıp gidiyorsun karanlıklara.
Sen şimdi benim diyarımdasın, Araf'tasın, berzah alemindesin. Ardından ağlıyor Nilüfer ve Hindiba. Özge bir bahçeden bakıyorsun yeryüzüne. Melekler sana bakıyor. Omzunda çağların biriken kederleri. Şair nerede? Şair nerede diyorsun?